Selam arkadaşlar ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History değil, aksine Boom Beach Frontlines'tayız. Ee, yeni çıkan ve e, şu an için yani fazla tutmayan bir oyunda karşınızdayım gençler. Ee, oyun bence güzel. Şimdi yalan yok hocam, bence çok güzel. Hani Boom Beach'inden, Clash Royale'inden, hani kart destesinden falan birleştirmişler. Bu bir kısa bir inceleme yapacağız. Hemen ardından da sonra bir gameplay atarız hocam. E, ittifaklarda şu an bir ittifaktayım e, ama yani şunu söyleyeyim. Yani dersiniz hani ittifak aç falan gibisinden söylersiniz hocam. Yani yalan yok, açarım yani. E, otuz kişilik şöyle güzel bir ittifakımız olur. Evet biliyorum şu an e, şeyim düşük. Madalyam düşük. E, yani yedi yüz seksen dörtteyim ama daha başlayalı böyle bir, bir hafta falan oldu. İki gündür de şöyle düzenli, düzenli oynadım yani hafifinden. Yani daha var yani bayağı yolumuz var hani büyük ustaya kadar. Oldukça fazla bir yolumuz var. elli üç levelde oyun bitiyor. Ee, elli üç levelinde sonunda geliyoruz oyunun. Burada keşfetme yerlerimiz var. Birazcık uzun süreler ama pek de sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şöyle iki saat elli iki dakikalık. Şunu bir basalım hocam. Ee, daha bunlar var mesela. Buraları açacağız. Falan filan. Daha benim çıkmamış, e, birkaç tane savaşçım var mesela. Hala ağır silahlıyı bulamadım. Ee, onun dışında elit yardakçı varmış. O elit adam. Bunu, bunu bulamadım. Ayrıyetten bunlar mesela açılıyor. Mesela şu on altı levelde lavcı mıdır nedir o açılacak. on dokuz leveldeki açılacak. Daha açılmadılar yani daha. Yavaşından kasıyorum gençler bu oyunda da. Yani tek başına fazla kasamıyorsun. Takıma düşük adam gelince yani madalya kasamıyorsun daha doğrusu. Ee, diğerlerini kasabilirsin tabii ki. Baksana adamlar, adam on üç K yapmış yani. Bu adam on üç K yapmış. Helal olsun diyelim. E, Age of History, Age of History nereye kadar diyeceğiz? Birazcık da artık bu tür oyun, böyle farklı oyunlarda takılırız yani, sıkıntı değil. Şimdi hocam ee, destemi göstermek gerekirse deste dışında her yere tıkladım. Ya şimdi diyeceksin sığıyıcı yere taarruzcu al. Evet, taarruzcu alalım bu arada. Taarruzcu alalım. Normalde sığıyıcı oynardım da sığıyıcı da fazla bir ilerleme kat edemiyoruz. Taarruzcu güzel olur. E, Zook lazerli keskin şaşı diyeceksin ki e, zaten bildiğin yok. Otomatik olarak bence bunları alıyorsun. Ya şimdi ne olursa olsun mesela ağır silahlı gelse ağır silahlıyı alacağım taarruzcunun yerine. E, çünkü ya bir tane tanka ihtiyacım var. Adam bildiğin tank yani. O yüzden alıyoruz. Şu o zaman hızlı serisinden şöyle güzel bir maç atalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hocam cidden Brawl Stars gibi güzel bir oyun. Ama Brawl Stars'tan daha güzel bir kısmı var. Brawl Stars gibi hani on birinci levelde oyunu böyle bozmadılar. Hani on birinci level getirerek karakterlere bozmadılar Brawl Stars gibi. E, bilmiyorum, belki bozabilirler de gene. Yani şüpheli bir oyunlardan biri. Ama bence Clash of Clans gibi böyle tatlı olacak. Bakalım savunmalarda güzel çıktı. Güç kaynaklarını, yani şunları pek bilmiyorum bu arada. Güç kaynağı ben fazla kullanmıyorum. Lazerliyle hocam başlangıcımı atarım. Böyle başlarım direkt. Sağ üste doğru. B'ye doğru gidelim hatta.
Birazcık agresif oynayalım. Ee, sağlam oynayalım hocam. Bak şuradaki hoppa, bir dakika dur. Vurma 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 vurma. Yokum ben, yokum. Güzel. Şimdi şu delikanlıyı şu yandan. Hocam B düşecek gibi ama hayırlısı ya. Keskin nişancı ile şimdi kuleyi aldıklarında Zuka ile vuruyorsun. Ya Zuka'yı şu an ilk başta almanın hiçbir anlamı yok. E, çünkü Zuka e, kule hasarı veriyor. Bu arada güzel başladık. Devamını eğer getirebilirsek. Vuramıyorum. Tamam. Çok, bir dakika. Bu çok güçlü bir kule. Şey, e, savunma binası. Şuna vur. E, buna vur. Hayır ben ölmeyeyim. Tamam çok iyi. E, hocam hocam A düşüyor. A düşüyor. A düşüyor. Ben öleceğim ki zaten. Yani A düşerse eğer Zuka'yı alırız yani. Yapacak bir şey yok. Ee, düşmeden kurtarabilir miyiz ama çok kişi var orada da. Tamam. Yanı saldırı. Pat. Çok iyi. Hafifinden vur. Ah be olmadı. Güzel ya, bayağı birazcık hasar verdik. Aa, Zuka'yı keşke almasaydım. Düşmedi ki A. Neyse düşüyor yani. Bu gidişle düşecek zaten. İçeriye birazcık bomba bomba atarız. Zuka çok güzel karakter ya. Güzel alan hasar veriyor. Bak mesela şunu, şunun için bak Zuka şu adam için üretilmiş. Bak bunun için şöyle çatır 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 vuruyorsun hocam. Verdiği hasara bak ya, mükemmel. Ama sadece şey hasarı veriyor. Tek kötü kısmı o. Onun dışında zaten dört çarpı dört karakter. Şu tank gelsin. Biz arkamızı ona yaslayalım. Hocam bana fokus niye oluyorsun? Tamam sıkıntı yok. Güzel. Bayağı hasar verdik. Ee, ne alabiliriz? Bence keskin nişancıyla birazcık yorabilirim. Dediğim gibi zaten dördüncüye oynamıyorum bile. Ee, o yüzden yani taarruzcu olur, sığıyıcı olur fark etmiyor. Hani almıyorum bile. Şu an param da birikti. Birazdan tank alırız. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Be- Beni sal, sal kardeşim benim. Sen bir çık aradan. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ee, bir dakika. O şeyin arkasında. Hasar yemiyor. Çok kanser bir yerde. Hayır. Tamam. Vur vur vur. Vur hocam vur. Tamam. Şimdi. Gelin hocam. Adam fokus oynayacağız. Tamam. Güzel. Pat. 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 Aa, Türk oyuncu. Kardeşim benim selam olsun. Yaktın geçtin ortalığı be. Ama oyunun şöyle bir sıkıntısı var hocam. Hani mesela şuraya ben basılı tutmam yetiyor. Hani bir eğim mantığı yok. Oğlum B düştü. Lan. Oğlum B'ye gidin B. B düştü ya. Mesela ben şimdi A'yı düşürürüm bu arada. Bendesin rahat. Bak gördün mü? Soğukkanlı olacaksın kardeşim.
Güzel. Ha, oy, iki tane şey geldi ya. Ben bunlara tank diyorum. Ağır birlikte. Bunların adı neydi? Bum, bum bir şey de bunun adı ya. Allah. Boom Beach'te fazla oynayan biri değilim. Yani Boom Beach Frontlines değil. Normal Boom Beach. Fazla oynayan biri değil. Bu arada ben hiç tank falan almadım. Onları bir denemedik. Gerçi zaten yüksek levelli olanlar biliyordur ama daha tam başında olanlar için şöyle hocam ben bir tane şöyle vur kaç. At ortaya kaç. Hocam B'ye inşa edildi de adamlar. Tamam öldük zaten, sıkıntı yok. Taarruzu içime kadar girdi yani. Hocam o zaman ben bir taarruzcu alacağım. Oradan tank alacağım. Çünkü tank açıldı diye biliyorum. Şöyle B'den güzel bir tank alalım kendimize. Nerede satılıyor tank? Şurada bir yerde satılıyor olabilir. Bu arada ben şu e, keskin nişancı kulemi de ekleyeyim. Heh tamam, tankı buldum. Çekil bakalım sen. Heh. Hocam gidiyorum ben ha. Gelin lan ha gerek. Oğlum hayırdır lan. He, hayırdır. Çok iyi. Bu şey hasarı vermiyor diye biliyorum. Ee, yani gerekli miktarda. Bu da böyle şey hasarı. Nasıl diyeyim size? Kule hasarı. Bak mesela tak. altı yüz kırk dört. Tek vuruş. Şimdi bak izle. Pat. Pat. Bak full ona fokus oynayacağım. Tamam. Bu arada öleceğim. Tamam. Ama bayağı bir verdik hasar ya. Hani yarısından fazlasını götürsek de bizim için kârdır. Şu an A'ya fokus oynayacağız. Hocam B'ye artık gitmenin bir anlamı yok. A git. A'nın canı az. A'yı düşürebiliriz diye düşünüyorum. Hoppa, bunlar bize sıkıntı yaratacak ya. Tamam bir dakika. Çözeceğim gibi duru sorunu. Bu Türk oyuncuyla yarım saattir kapışıyoruz ya bu arada. Bir dakika öleceğim. Ha tamam vurmuş. Bizim eleman. Ya hocam ben nasıl gireyim oraya? Sıkıntılı bir nokta ya. Nasıl gireceğiz bilmiyorum. Ee, satın almıyoruz da. Bilmiyorum ya, ben şeyleri se- almayı sevmiyorum, satın almayı. Alırsam böyle bir yardakçı falan alıyorum sadece. Alıyordum daha doğrusu. Daha şu an almıyorum. Seni bir düşür. Sen sana fokus. Tamam. Bir tane tank alsak çözeriz işi ya. Alabiliyorum, çok iyi. Tamam, tank, tank almasın kimse, ben gidip alacağım. Hadi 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 hadi. Hocam bir tank almayın. Bir durun. Ben bir, bir dur bir dur. Ben şunu bir alayım. Tamam. Hocam salın şimdi bana burayı.
Sen bir çık bakalım aradan. Aa düştü ha. Oğlum bize ihtiyaç bile kalmadı. Çok iyi. beş bine yakın hasar vermişiz. Yok ya. Ben dört bin dokuz yüz gördüm onu. <laughs> Gözler sıkıntı çıktı valla. Güzel bin seksen altı S P. Güzel de on üç madalyamızı aldık. on üçte yıldız verdi. Biraz yıldız az veriyor sanki ya. Hani Brawl Stars'a göre, çünkü Brawl Stars kadar iki yüzlük bir alanı var. Ee, az veriyor ya. Aynen aynen az veriyor. Hoş değil bu hocam. Bunu sevmedim. E bakalım ne çıktı? Para. Ya bu ödüllerden de çok az para veriyor. Bu ne ya? Dilenci parası gibi. Hocam bir el daha atalım. E, yedi bin sekiz yüz. yedi bin sekiz yüz ne ya? sekiz yüz bir madalyaya ulaşalım. E, güzel yani. Bayağı oyun sarıyor yani. Her türlü güzel. E, ya ekip olduktan sonrası zaten kolay ya. Vallahi kolay. Ee, yani bayağı kolay oluyor şeylerle. Ee, ekiple. Hani ittifak kurduğunda falan filan daha rahat oluyor. Bakalım savunmalarda ne verdi? Top, bum topu güzel. Mega yaratıkla tank. Tank vermesi iyi. Tank sonuç olarak o şeye göre daha iyi. Ee, bir tane var ya hani küçük araç. Hızlı gidiyor. Oyunun başında da zaten herkes de var galiba. Ee, bu arada ambulans gidiyor. Allah şifa versin kime gidiyorsa. Şimdi bir dakika. Kalkan bas. Oğlum akıllıca oynadı ha. Bir şey diyeyim zekice oynadı. Ama kardeşim o kalkandan çıkmayacaktın. Ben şu kalkana biraz fokus oynayacağım. Ben niye yanıyorum? Ha tamam doğru. Şöyle. Tamam güzel. Kalkanın bir hayatıyla oynadık. Ee, keskin nişan. Hop. Hocam bu Ege az önceki lan bir karşı takımda değil miydi bu adam? Aynı takıma düştük adamla ya. Hocam, hocam A düşmüş, B de düşüyor. Kaybettik ya. Of of bayağı kaybettik. Ciddi ciddi kaybettik. Baksana adam orada koloni kurmuşlar ya. Vallahi koloni kurmuş. Allah bağlantı da zayıf. Bir şey yapamam ki. Keskin nişancıyla yolda gördüklerimizi avlayalım en iyisi. Ya bu. Bunun gibi. Gel la buraya. Oo kardeşim benim. Dikkat et kendine, sokaklarda öyle gezme. Yok mu oğlum adam? Aha. Aha. Aa nane yemedim mi? Dur şuradaki bu. Hoppa. Hocam Ege bak. Ege olmuyor böyle kardeşim. Ulan Ricky zaten ölümsüz, iyice ölümsüz oluyor. Şey ya, e, tank. Tank almış. Tank diyoruz ona da. Kaybedeceğiz ya. Baksana adamların mekanına giremiyorsun bile.
Şurayı kırsak. Oyuna fokus oldum bu arada, konuşmuyorum ama. Ee, bir dakika, bir dakika, çok özür dilerim. Düş artık. Ya sen... Oğlum sana sıktım ya. Aa sıktım ama olmadı. Dur bir dakika, bizim mekan düşecek gibi. Lazer. Sen lazer, tamam ben savunmaya gidiyorum ya. Bizim bağlantı niye zayıf? Ha tamam düzeldi. Tamam, sıkıntımız şu an var. B düşecek çünkü. Tank alıp hoppa hocam bırakın düşsün. Vallahi bırakın düşsün. Daha iyi bizim için. B gelmiyor, düşsün. Adıma da bakıyor. Ben de Ankara. Tamam Ricky'yi şöyle bir alalım aradan. Ricky oynuyor. Güzel oynuyor ya. Ee, şöyle serisinden hocam. Bu arada Discord'u yakında açacağım. Ee, bana bir fokus olmasan. Bana bir fokus olma. Yakında bu arada Discord'u açacağım. Ee, Discord'da da yani Discord'a gelirsiniz beraber oynarız. Discord'a gelmeden de gelebilirsiniz. İttifak kuracağım çünkü. E, yakında tabii. Şu an değil. E, yakında kurmayı planlıyorum tabii ki. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Tamam. Çok iyi. O gitti. Ne kaldı? Tank. Abi tankı nasıl alayım ya? Veriyoruz hasar ama yok, kaybettik. Kaybettik. Bir şey yapamazsın ya. altı saniyede hiçbir şey alınmaz. Şu Ege'ye fokusu oynayayım bari. Target oynayalım Ege'ye. Son vuruşumuzu da yaptık hocam. Ben iyi hasar verdiğimi düşünüyorum ama bakalım. Vermişiz ya. Yine iki bin vermişiz. Vallahi vermişiz ama tabii adamları bak, ilk dört adamı oynamış. Bizim yani adamlar fazla oynamamış ya. Aynen. Fazla oynamamışlar, ayıp ediyorlar. Öyle oynamamak kötü bir şey. Ya zaten zor bir şey değil oğlum. Direkt hasar veriyorsun ya. Ama kuleye tabii hasar veriyorsan tabii hasarın azdır. Şimdi. Güzel hocam, sekiz yüz ol Aa, olmadı. Kaybettik ya. Doğru. Sonra bir el daha atalım hadi. Hadi sizi mi kıracağım be. Vallahi. Kaybedersek yani komik. Aa şey çıktı. Elit yardakçı çıktı. Kullanabiliyor muyum? Dur. Buradan kullanılmıyor. Bir dakika. Bir dakika. Vazgeçmem lazım. İki dakika. Tamam. Elit yardakçı. Evet. Level arttıracağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ee, şey çıkarsa. Ha, orada gösteriyor ya.
Deste mi nedir işte kart. Şurada işte şu açılan ekranda şimdi. Orada göstersin bakalım. Ya Age of History normalde biliyorsunuz Age of History videosu çekiyordum. Hani Türkiye serisini bitirdim. Şu an elimde çok güzel bir Türkmenistan serisi var. Ee, Türkmenistan serisini bitireceğiz. Yani Türkmenistan serisini göndeririz. Sonra araya böyle bir farklı bir oyun daha atarız. O kadar farklı olmayacak, korkmayın. Hani gidip de yirmi farklı oyunun videosunu çekmeyeceğim. Mesela Boom Beach Frontlines baktım tuttu. Hani üç dört video atarız. Baktık güzel tuttu. Boom Beach Frontlines çekeriz. Bence güzel oyun ya. Ben oynuyorum zaten de. Oynarken videosunu da çekmek fena olmaz. Yani çünkü zaten oynayacağız zaten bu oyunu. Şöyle hocam serisinin A'ya gittim. Ee, evet. Bize bayağı bir ekmek çıkacak gibi. Hoppa hocam. Hocam kedi de bağırıyor. Daha yeni uyandı valla. Allah kurtarsın. Şimdi bir dakika. Ben buradan çıksam bir şey olur mu? Olmuyor. Tamam. Çünkü sonuçta üç kişi olmamız gerekiyor içeride. Ben o zaman gideyim. A'ya gideyim ben. Bak A'yı durdurdular. Bir şeyler yapıyorlar hocam A'da. Hoş hareket değil. A'yı da alın. Aa, Zuk. Zuk ha. Gel bakalım buraya. Bunu da deneyelim bu arada. Zaten biliyorsunuzdur. Ben de deneyeyim. Hocam bu güzel hasar veriyor. Bu çatır çatır sıkıyor. Deneyemedik. Gelin lan. Tam da güzel bir zafer aldık. Bir sonraki video deneriz. altı yüz yetmiş sekiz hasar ne ya? Çok hızlı bitti. Güzel ama. Ee, yıldız olarak on iki yıldız. Az T P verdi. X P pardon. T P diyorum da. dokuz madalya güzel. Yani sekiz yüz olduk hocam. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bakalım tam sekiz yüz olduk mu? Olduk. Bir de e, bir açıl. Evet, artık açılman gerekiyor. Hadi yüzde yüz güzel. Oldu. Daha dokuz vermiş değil mi? Tam yetti. Güzel. Terfi edildik. Taş iki olduk. Ee, hocam bronz, gümüş, altın var. Valla ben şahsen kendimi söylemek gerekirse gümüş üç, hatta altın bire kadar kasarım ya. Bilmiyorum yani. Güzel oluyor ya kasmak. Zevkli güzel oyun ya. Çok hızlı bitiyor zaten maçlar. Ya istiyorsanız gençler sizlerle beraber de zaten ittifak kurarız. Beraber takılırız. Ya beraber kasılırız zaten. Yani iki bine yakın bir T P'niz de varsa, ya madalyanız daha doğrusu, T P ne ya? iki bine yakın bir madalyanız varsa kulübe gelebilirsiniz. Fark etmiyor. Oyuna yeni başlamış olsanız da gelin yani. Ee, beraber oynarız hocam. Kafa dağıtırız mantığında. O zaman kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle yeni videolarda. Bay bay.